Arkadaşlar iyi günler hepinize. Mobile Legends'tan hesaptan çıkmak istiyorsunuz ama çıkış yapamıyorsunuz veya telefona bir yeni bir hesap açmak istiyorsunuz veya başka bir hesap açmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. Bunun çok kolay yöntemleri var. Sizlere hemen göstereceğim. Misal arkadaşlar, şöyle kamerayı açıyorum. Size diğer telefondan oyunu açtığımı göstereceğim. Şu an görüyorsunuz. Hatta şöyle basayım. Böyle basayım daha iyi olur. Bakın arkadaşlar, şimdi şurada şöyle bir olay var. Siz burada ikinci telefonunuz varsa, tamam mı? Hesabı direkt açıyorsunuz ikinci telefona. Şu an burada hesap. Anladın mı? Hesap şu an burada. Misal sen sürekli bu telefonla oyun oynuyorsun. Sürekli hesabın bu telefonda açık ama bu hesaptan çıkış yapmak istiyorsun ve yapamıyorsun. Çok basit, yöntemini hemen gösteriyorum. Buradan çıktık mı? Tamam mı? Hemen burada aynı hesabı, buradaki size az önce gösterdiğim aynı hesabı buraya açıyorsunuz. Buraya açtıktan sonra hesaba giriş yapıyoruz. Sesini şöyle kısayım. Hesaba giriş yaptık. Tamam mı? Şu an bakın arkadaşlar. Hesaba giriş yaptık. Hesaba buradan giriş yaptığımız için hemen şöyle kamerayı açıp size göstereyim. Bakın ne diyor. Başka bir cihaz hesabınıza giriş yapıldı. Giriş yapan siz değilseniz bağlı hesabınızı şifrenizi değiştirin. Filan falan yoksa filan, zaten direkt buna basıyorsun, seni atıyor. Anladın mı? Diğer telefondan girdiğin için. Siz ne yapıyorsunuz? Buraya oyuna geliyorsunuz. Bu söylediklerimi hesaptan çıkış %100 yapıyor. Bakın şimdi. Giriş yaptık, çok güzel. Şimdi oyunu
Arkadaşlar kusura bakmayın, burada oyunun kendi sesinden dolayı kendi sesimi duyuramamışım size. Şimdi buradan anlatacağım montaj kısmından. Arkadaşlar şimdi burada profile giriyorum. Profile girdikten sonra alt kısımda hesap yazıyor. Hesap kısmına girdiğiniz zaman birazdan gireceğim. İzleyin daha iyi. Hesap kısmına girdim şimdi.
çok basit.
Hadi.
Profil bölümüne giriyorsunuz. Tamam mı? Burada hesap yazıyor.
Hesap kısmına giriyorum burada. Bak hesap merkez yazıyor. Hesap merkeze bastığınız zaman şimdi basacağım.
Burası
Hesap merkezine bastım. Cihaz yönetimi diyor. Burada diğer iPad'den açtığım oyunu çıkış yapacağız. Hesaptan çıkış yap dediğiniz zaman, tamam mı? Zaten direkt çıkıyor.
buradan çıkış yap.
Şimdi göreceksiniz.
Buradan çıkış yaptık.
Burada çıkış yapıyoruz.
Arıyoruz.
Çıkışımızı yaptık. Buradan hemen ayrılıyoruz.
Buraya geliyoruz. Bakın arkadaşlar, olduğumuz yerdeyiz şu an. Tekrar şöyle başlatayım, maksat daha net göstereyim sizlere. <clears throat> Şimdi bakın arkadaşlar, olduğumuz yere tekrar geldik. Şimdi burada şöyle yapalım. Buraları geçeceğim. Şimdi arkadaşlar oyunu arka plandan silmiş olacaksınız. Oyunu arka plandan silmiş olmanız lazım. Eğer hesap yapmasını istediğiniz telefondan. Böyle aksilikler olabilir. Kamera uçuyordu. <laughs> Şimdi burada Mobile Legends'a giriyorsunuz. Bakın direkt ne yapacak. Az önce sizin hesaptan çıkamadığınız, tamam mı? Videoyla oyundan nasıl çıkıyoruz, hesaptan nasıl çıkıyoruz? Konuşmayı bilmiyorum galiba. Bu arada arkadaşlar az önce kamera düşüyordu. Evet, sizin istediğiniz yere gelmiş bulunmaktayız. Sizin istediğiniz yere gelmiş bulunmaktayız. İşte siz bu kareyi görmek istiyorsunuz sürekli ama göremiyorsunuz. Hesap açtık abi, geri çıkış yapamadık falan filan diyorsunuz. Alın size hesaptan nasıl çıkılır en kolay yöntemi. Videoda uzun şeklini izlemiş olabilirsiniz ama artık bu bilgi sizin çok işinize yarayacak. O yüzden kanala abone olun ve videomu lütfen beğenin. Bakın videoyu beğenin. Altına eğer benim videomdan faydalandıysanız lütfen abone ve yorumda belirtin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.